Gel oğlum hadi. Gel içeri gel, gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel bakayım. Gel. Gel babacığım hadi gel. Gel koş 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 koş. Gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel hadi atla. Gel eve hadi. Gel. Gel gel gel. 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 Gel oğlum. Sen niye dışarı çıktın? Gel bakayım gel. <clears throat> Gel babacığım gel gel. Gel. Gel korkma hadi gel. Gel. Gel ye bakayım hadi. Gel. Gel gel al. Gel. Gel.